Gitmişler, yoğurt atmışlar. Peynir koymuşlar. Değil mi? Buraya unutmuşlar gitmişler, yoğurt atmışlar. Peynir koymuşlar. Peynir de kebabı yedim. Oradan ayran atmışlar.
He.
Ağrın içine.
Aa, kim unuttu onları?
Bilmiyorum.
Yedin mi sen peynirden?
Yedim.
He. Daha suyunu da içiyorsun.
O su kimindir bilmem.
Kolayı da unutmuşlar herhalde içeride.
Ala serme atmıyorsan. Ben de <laughs>
Ya bu bu devirde kim unutacak ayranı, karpuzu?
vallahi billahi. <laughs> Yemin ederim ben de diyor ki oraya da yoğurt atmışlardı. Orada karpuz atmışlardı. Ee, ben sizden iyi oldum ben sizden.
Aa, benim takım geldi. Kekik avcıları geldi.
Ha, gidiyoruz, gidiyoruz.
Kekik avcıları geldi.
Kekik avcıları.
Gidiyoruz.